Azaltır boyutta etkiler de oluşturacaktır.
Vakit kaybı.
Ne kadar süre geçiyor tahmin yaklaşık?
Ha, 2,5'tan 2 saatten fazla geçiyordur yani ister istemez.
Ne kadar süre sosyal medyada kalıyorsun?
1,5 saat, 2 saat falan sürüyor.
Araç kullanırken, ders çalışırken ya da iş yerinde çoğu zaman sosyal medyaya giriyoruz. Kimin ne yaptığını oradan takip ediyoruz. Ancak o takip çoğu zaman bize ciddi sağlık sorunları olarak geri dönüyor.
Anksiyete ve depresyona kadar gidebilen sosyal medya bağımlılığından kurtulmak için
Kişilerin de bu bağımlılıktan, sosyal medya bağımlılığından kurtulması adına sürekli bir şeyler paylaşmak değil, örneğin haftada bir paylaşıma girmek ya da sürekli telefona bakma ihtiyacından ziyade kendine koşullama yaparak diyelim ki bir saat boyunca hiç telefona bakmamak, bir süre sonra da sadece mesaj geldiğinde bakmaya çalışmak gibi eylemlerle normalleştirerek aslında bu bağımlılıktan kendisini kurtarabilir.